Bir silme yemek kaşığı mısır nişastası, ortalama sekiz dokuz gram. Yarım çay kaşığı tuz, iki grama tekabül ediyor. Yarım çay kaşığı silme karbonat, bir buçuk gram civarı düşünebilirsiniz. yüz yirmi gram çikolata. Ben karışık olarak yapıyorum. Şimdi bunları ufak parçalar haline getireceğim. Bir yemek kaşığı pekmez. Tereyağımı erittim, bir borcama aldım. yüz yetmiş gram toz şekerimi ilave ediyorum. Birkaç dakika karıştırıp sonucu sizinle paylaşacağım. Tereyağımı erittim, bir borcama aldım. yüz yetmiş gram toz şekerimi ilave ediyorum. Birkaç dakika karıştırıp sonucu sizinle paylaşacağım. Karıştırma işlemim tamam. Ben pekmez ilave ediyorum. Yani dut pekmezi olur, üzüm pekmezi olur, hiç fark etmez. Birazcık karamelimize bir görüntü versin diye. Sıyırıp devam edeceğim karıştırmaya. Bu arada benim pekmezim ev yapımı olduğu için bir kaşık koydum. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Bir yemek kaşığı koydum. Şimdi kuru, şimdi kuru malzemelere geçeceğiz. Ben zaten hepsini tartmıştım. Videonun sonuna doğru tüm tartımlarımı koyacağım. Videonun açıklamasına da yazacağım. Şimdi bunları ekliyorum. Tuz, karbonat, e, mısır nişastası ve şekerli vanilin koydum. Şimdi unumu ilave edeceğim. Bu şekilde yoğurdum. Şimdi çikolatalarımı ekliyorum. Yoğurmaya devam edeceğim. Oldu. Şu şekilde bir parça daha alıyorum. Şöyle. Hafiften bastırırsanız şeklini dinlendirdiğimiz <clears throat> kurabiyelerimizi şimdi şekil verip bu şekilde şekil verip haznesine aralıklı olacak şekilde diziyorum. Ben dizmeye devam edeceğim şekil verip. Şekli bir kere daha göstereyim sizlere. Hafif bombeli olacak. Yayılacağı için bombeli bırakmamız şart.
Şimdi airfryer'ımızı yüz seksen derecede. Tabii süreyi biraz, ben bir yedi dakika deneyeceğim. Bunda birazcık e, deneyime göre karar vereceğiz. Şimdi çıkarttım, biraz soğumasını bekliyorum. Ona göre tekrar pişirme işlemim olabilir.